Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasemin. Bugün sizlerle bezelye konservesi yapacağız. Konserve yapımı kolay bir işlem olmasına rağmen uygun koşullarda yapılmayan konservelerin içinde son derece zehirli olan clostridium botulinum adı verilen bir bakterinin üremesine neden olur. Botulizm zehirlenmeleri ise ölümcül sonuçlar doğurabilir. Şimdi sizinle adım adım ev konservesi yapacağız. Gereken malzemeler bezelye içi. Mikropları öldürmek için bezelye içini muhakkak öncelikle sirkeli suda bekletip yıkadıktan sonra üç dört dakika kadar haşlayın. Domates dilimi, cam kavanoz, yeni bir kapak, olmazsa olmazımız düdüklü tencere, iki adet temiz bez ve maşa. Kaynayan suda kavanoz ve kapağını yirmi dakika kadar kaynatıyoruz. Bu işlemi mikropları öldürmek için yapıyoruz. Ezik, paslı veya daha önce konserve yapımında kullanılan kapakları tercih etmeyin. En sağlıklısı yeni bir kavanoz kapağıyla konserve yapmak. Kaynatma işlemi bittikten sonra kavanozun ve kapağın iç kısmına elimizi değdirmiyoruz. Ben sudan çıkartmak için maşa kullandım. Siz isterseniz tenceredeki suyu süzüp çıkartabilirsiniz. Ellerimizi temizce yıkadıktan sonra kavanozun içine bezelyeleri dolduruyoruz. Kavanoza su ilave edip bir bıçak yardımıyla kavanoz içindeki havayı çıkartıyoruz. Kalan boşluğa tekrar su ilave ediyoruz. Konserve yapımında sebzelerin ve meyvelerin asit oranı bizim kaynatma derecemizi belirler. Asiti düşük gıdalar yüz on altı derecede yirmi yirmi beş dakika kaynatılarak mikropları ölür. Bezelyenin asit oranı düşük olduğundan üst kısmına domates dilimi koyarak asit oranını yükseltiyoruz. Kavanozun kapağını sıkıca kapatıyoruz. Konserve yapmak için olmazsa olmaz ekipmanımız düdüklü tencere. Çünkü asit oranı düşük gıdaların konservesini ancak basınçlı tencerelerde yapabiliriz. Normal tencereler ile istenilen ısı derecesine ulaşmamız mümkün değil. Tenceremizin altına bir tane bez seriyoruz. İçine konservemizi koyuyoruz ve çevresine bir bez daha doluyoruz ki kaynama işlemi sırasında darbe alırsa kırılma olmasın. Birden fazla kavanoz kullanıyorsanız aralarına bez koymayı unutmayın. İçine kavanozun yarısı kadar su koyuyoruz. Kapağını kapattıktan sonra yirmi yirmi beş dakika kaynamaya bırakıyoruz.
Kaynama işlemi bittikten sonra düdüklü tencerenin buharını çıkartıp kapağını açıyoruz. Kavanozu bir havlu ile çıkartıp kapak kısmında gevşeme var mı yok mu kontrol ediyoruz. Gevşeyen kapağı sıkıştırıyoruz. Kavanozu ters çevirip soğuyana kadar bir saat bekletiyoruz. Kapak kısmı içeriye çökmüşse konserveniz olmuş demektir. Sızıntı yapan, açtığınızda fışkıran, içinde az da olsa küf oluşmuş, rengi veya kokusunda değişme olan konserveler kesinlikle tüketilmemeli. Tüketildiği takdirde ölümcül sonuçlar doğurabilir. Konservenizi en geç altı ay içerisinde tüketmelisiniz. Deneyenlere şimdiden kolay gelsin. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle, saygıyla kalın. Hoşça kalın.